Merhabalar. Görsel programlama final sınavı olan e, formu kodlarını bir önceki videoda yazmıştık. Şimdi çalıştırma videosunu çekeceğim. beş tane sorumuz var. Öncelikle şuradan başlatalım. Form birde e, sayı girdiğimiz zaman en büyük basamağını, birler basamağı, en küçük basamağını hesaplıyor. Şöyle bir daha farklı bir sayı girişi yapalım. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Şimdi ikinci sorumuza geldiğimizde bununla tekrar geri döneceğiz. Başka başka sayılar da hesaplattıracağız. İkinci sorumuzda random sayı ataması oluşturarak, yani random sayı ataması yaparak tau sayısı, atadığı sayının tau sayısı olup olmadığını bize message box aracılığıyla gösteren, şöyle basalım tau sayısı bulana kadar en azından. Ve burada da bize list box'ta da bölenlerini gösteriyor o sayının. Tau sayısı bulamadık bu arada. Evet, demin bulmuştuk. Ee, bakalım tau sayısıdır. elli altı mesela. bir, iki, dört, yedi, sekiz. Burada bölenleri ve kendi sayısı. Bir tane daha bakalım. Yine elli altı. Yanlış hatırlamıyorsam doksan altı falan da tau sayısıydı. Neyse. Üçüncü sorumuzda metinlerin Ç, I, Ç, I, Ş, yumuşak G, Ü, O, Ö harflerini düzelten, örneğin çimen, da çimen yazayım. Ç ile I, cimen oldu mesela. Sonra işte şey ekleyelim, şeyi işaretleyelim, S şeklinde işte şöyle yapalım. Çağla, Çağla yazalım ya da Çağşa yazalım. Gördüğünüz gibi şey yapıyor. Yumuşak G ekleyelim sonuna. Tekrardan Ü, Ö de yapalım. İkisini aynı anda. Gördüğünüz gibi işte Ö, Ü, yumuşak G, Ç, I harfleri düzeltiyor burada. Son halini gördünüz. Değiştir butonuna basarak buradaki butonlardan. Dördüncü sorumuzda bir kütüphanenin ee, kitap listesi gibi tablomuz var aşağıda.
Öncelikle kitap adını yazalım. Ne yazalım? Kırklareli Üniversitesi yazalım. Mesela kitap kodu işte sıfır sıfır otuz dokuz mesela, yazar adı işte Onur Can Tellioğlu, kategori işte eğitim, yayın evi, Elma Yayınları farz edelim ki işte tarihini değiştirelim mesela gibi. Eklediğimiz zaman kitap adı Kırklareli Üniversitesi, kitap kodu, yazar adı, e, kategori, yayın evi ve basım tarihi şu şekilde gösteriyor. Mesela tabloyu güncelleyebiliyoruz. Atıyorum kitap adını mesela değiştirelim. Cılığı yapalım mesela. İşte kitap kodunu otuz dokuz sallayalım. İşte soyadımı sileyim buradan. Şöyle bakın, güncellediğimiz zaman kitap adı, kitap kodu, yazar adı. Mesela kategori, yayın evini de değiştirelim. Şöyle şekilde, şu şekilde mesela tarihini güncelliyoruz ve mesela bir kitap da ekleyelim. Pardon. Aynı şu şekilde siliyoruz hepsini. Mesela şöyle random seçtim, yanlış yazdım, sildim. İkisi de siliniyor buradan da hepsini seçebiliyoruz. Beşinci soruya geçelim. Beşinci soruda da doğum tarihinizi girdiğinizde bugüne kadar kaç gün, kaç ay, kaç yıl yaşadığınızı ve doğum gününüze kaç gün kaldığını ve burcunuzun burada görsel halde olarak resmi ve burcunuz yazıyor. Şöyle girelim mesela, ben kendi doğum yılımı, tarihimi gireyim. Ve benim mesela bugüne kadar dokuz gün, dokuz ay, yirmi yıl yaşamışım ve doğum günüme üç ay dokuz gün kalmış. Başak Burcuymuşum. E şöyle bütün burçlar işte bir Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz Cuma Terazi Burcu, işte Kasım Akrep Burcu, böyle burada bir burç görseli büyük ihtimal ismini yanlış yazdığım için çıkmıyor. Boğa Burcu, İkizler Burcu, Yengeç Burcu, Aslan Burcu. Hepsi bu şekilde. Bir önceki videoda zaten yapılışını hem yazarak hem anlatarak yapmıştım. Herkese çok teşekkür ederim.